Bu videoyu izledikten sonra seninle olmak için can atmaya başlayacak. Bugünkü videomuzda siz uygulamaya başladıktan sonra aklınızdaki kişinin sizinle olabilmek için can atmasını sağlayacağımız bir başka etkili teknik paylaşıyorum. Neville Goddard'ın öğretilerinden ilham alan, onun prensibinin alınıp hayatımızda kullanabilmemiz için pratik bir egzersiz haline getirilmiş halinden faydalanıyoruz bu çalışmada. Bu çalışma sizin gerçeklik algınızı, gerçekliğe bakış açınızı değiştirecek. Dinledikten sonra gerçeklik kavramına bambaşka bir konsept olarak bakmaya başlayacaksınız. Eğer arzularınızda yer edinmiş spesifik bir kişi varsa, onu hayatınıza çekmek istiyorsanız bu video, bu teknik tam size göre. Sizin için oyun değiştirici bir rol üstlenecek olan bu videoyu paylaşacağım için oldukça mutluyum. Eğer kendinizle ilgili düşünce tarzınızı değiştirirseniz, önümüzdeki zaman diliminde sizi bekleyen olaylar da değişir. Bu değişiklik kendinizle ilgili yeni bir bakış açısı geliştirdiğiniz anda başlar ve bundan sonra olaylar bu yeni düşünce tarzıyla uyumlu bir şekilde biçimlenir. Bu düşünce biçimiyle karşılaşmak bazılarımız için olumlu anlamda bir darbe etkisi yaratıyor. Kendinizle ilgili var olan inançlarınız sizin çevrenizdeki gerçekliğin kendisi oluyor. Kendinizle ilgili içinizde var olan, kim olduğunuzla ilgili konsept düşüncesi sizin gerçekliğiniz halini alıyor. Neyse ki bu değiştirilebilen bir şey. Kendimizle ilgili duyguları ve düşünceleri değiştirebiliyoruz. Ve bunu yapmaya başladığımız andan itibaren, tam olarak bunu yapmaya karar verdiğimiz anda dahi gerçekliğimiz değişmeye başlıyor. Zihninizde sahip olduğunuz idea değişmeye başladığı anda dış dünyanızdaki gerçekliğiniz bu değişime göre yeniden şekillenmeye başlıyor. Ve bu da tekrar dönüp size, sizin dış ve iç dünyanıza yeni haliyle yansıyor. Bu durum oldukça ilginç ve bir o kadar da merak uyandırıcı aslında. Şükürler olsun ki insana bol miktarda umut ve özgüven kaynağı olma işlevinde görüyor ve içini neşeyle, heyecanla dolduruyor. Kendimle ilgili kim olduğuma dair düşüncemi değiştirme gücünü her zaman içimde barındırıyorum. İnançlarımı değiştirebiliyorum, dönüştürebiliyorum. Hislerimi değiştiriyorum ve o saniyeden itibaren bu yeni modeli benimsediğim her anda gelecek dediğimiz illüzyonda gerçekleşen yaratımlar benim sahip olduğum yeni bakış açısı ve zaman anlayışıyla uyumlu şekilde hayatıma yansımaya başlıyor. Bu noktadan sonra olan olaylar tamamıyla dönüşüme uğramış halleriyle karşıma çıkıyor. İçinde bulunduğum olay örgüleri eski anlayışımdan tamamen farklı bir şekil alıyor.
Tüm bunları nasıl derleyip toparlayabiliriz? Olay şu. Aklımızdaki kişi şu an yanımızda değil. Çünkü biz onun şu anda bizimle olamayacağına inanıyoruz. Kendimizin o kişiyi veya arzuladığımız ilişkiyi zahmetsizce hayatına çekebilen bir kişi olduğumuza inanmıyoruz. Bizim için her şeyi yapabilecek bir hayat arkadaşına sahip olabilecek bir insan olduğumuzu düşünmüyoruz. Kimse gece yattığında, sabah kalktığında bizi düşünmez. Kimse bizim için diz çöküp sevgisini dile getirmez. Kimse bizi delicesine sevmez, arzulamaz. Kafamızdaki kendimizle ilgili inançlarımız bizim böyle bir insan olduğumuzu bize söylüyor ve sonucunda sürekli olarak içinde bulunduğumuz mevcut gerçekliğimizi değişmez kaderimiz olarak görme hatasına düşüyoruz. Bir anlığına zaman mefhumundan bir an çıkartıp onun içinde aklındaki kişiyi hayatına çekebilme yeteneği olan bir kişi olduğumuz inancını yaşatabilirsek, bunu anlık olarak gerçekleştirebilsek dahi o andan itibaren gerçekleşecek olan durumların yaratımına bahsettiğimiz konsepte uygun şekilde üç boyutlu gerçekliğimizde yerini almak üzere başlanıyor. Yani sevdiğimiz kişiyi hayatımıza çekmemiz aldığımız nefes kadar mümkün ve hatta adımızdan emin olduğumuz kadar kesin. Bir defa bile bu gerçekliğin içinde kendimizi görebilmişsek, bunun hayatımıza yansıması ve tekrar dönüp bizim içsel dinamiklerimizi şekillendirmesi, ardından yine sevdiğimiz kişinin hayatımıza çekildiği bir gerçekliğimiz haline dönüşmesi içten bile değil. Sahip olduğumuz bu yeni gerçekliği kendimiz yaratıyoruz. Bu mükemmel bir nimet. Bu egzersizde yapacaklarımız çok vaktimizi almayacak. İlk defa dinleyişimizde dahi elinizden geldiğince o anın içinde var olmaya, yaşananların getirdiği duygunun içinde kalmaya, imgelemelerimizi gerçekten yaşadığınızı hissetmeye özen gösterin. Hoşlandığı kişiyi hayatına kolaylıkla çekebilen bir kişi olacağız. Hoşlandığı kişi tarafından çılgınlar gibi sevilebilen, bu sevgiyi hak eden ve hak ettiğini alabildiğini bilen bir kişi olacağız. Aklındaki kişinin kendisini elde etmek için elinden gelen her şeyi yaptığı bir kişi olacağız. Bu enerjiyi bir defa canlı varlık haline getirdiğimizde ve buna inandığımızda her şeyin ama her şeyin bu gerçekliği hayatımızda var etmek için çalıştığını hissetmeye başlayacaksınız. Bahsederken dahi mutluluk seviyem artıyor çünkü bu çalışma tıpkı bende olduğu gibi hayatınızı dönüştürecek. Egzersizi birlikte yapacağız. Ben sizi yönlendiriyor olacağım. Birkaç derin nefes alarak başlayacağız ve rahatlayacağız. Gözlerinizi kapatacaksınız ve takibinde söylediğim sözlere dikkatinizi vereceksiniz. Benimle eş zamanlı olarak onları zihninizde takip edeceksiniz. Dilerseniz kısık sesle fısıldayarak tekrar edebilirsiniz. Nasıl yapıyor olursanız olun, bu sözleri hissederek dinlemenizi, oldukları halleriyle taşıdıkları anlamı kabul etmenizi, sizin hayatınızdaki muhteşem güzellikte bir doğruluğunuz olarak almanızı istiyorum. Nasıl olacağını düşünmek yerine, nasıl olduysa bir şekilde olduğu anda var olmanız önemli.
Önemli olan şey bu gerçekliği yaşadığınız anda onun size hissettirdiklerini sahip olduğunuz bedeninizde o anda olarak yaşamanız. Bunu bir inanç olarak alabilirsiniz ama diyoruz ya, inanmanın da ötesinde yaşadığınız o anların gerçekten yaşandığını bilmeniz. Bu kendimiz için oluşturduğumuz yepyeni bir anlayış, yepyeni bir sen var oluyor. Sen dönüşüyorsun. Hayallerinle uyumlu enerjinin kendisi oluyorsun ve aklındaki kişiyle sevgi dolu bir ilişkiyi hayatına çekiyorsun. Egzersizimize başlıyoruz. Burnundan derin bir nefes alıyorsun ve ağzından geri veriyorsun. Tekrar burundan alıyorsun, ağızdan geri veriyorsun. Tekrar burnundan derin ve güzel bir nefes alıyorsun. Ağzından geri veriyorsun. Şimdi gözlerini nazikçe kapatmanı istiyorum senden. Her neredeysen rahat ve sakin bir hale bürünmeni istiyorum. Duyduğun ifadeleri senin hayatındaki yaşadığın değişmez gerçeklikler olarak kabul etmeni, realitene yansımalarına izin vermeni istiyorum. Hiçbir limite, kısıtlamaya takılma. Çünkü hiçbirinin önemi yok. Bu, kendimiz ve zaman algımız üzerinde benimsediğimiz yepyeni bir varlık hali, yepyeni bir konsept. İfadeleri zihninde takip et. Müsaitsen fısıldayarak veya dilersen sesli şekilde tekrar edebilirsin. Her şekilde senin için yeni bir planın işleme koyulduğuna inanarak onları gerçek kabul ediyorsun. Bunlar senin hayatında şahit olduğun şaşmaz doğruların. Kendinle ilgili taptaze, hayallerini hayatına çeken pırıl pırıl bir anlayış oluşturuyorsun. Aklımdaki kişi, hayallerimi süsleyen bu güzel insan benimle olabilmek için can atıyor. Hissediyorum, inanıyorum, biliyorum.
Ben sevdiği kişinin kendisiyle olabilmek için elinden gelen her şeyi yaptığı, bunu hak eden ve hak ettiğini yaşayan birisiyim. Ben sevdiği kişinin tüm düşüncelerini kaplayan, onun kendisinden başka bir şey düşünmediği, tüm hayatını onunla geçirmek istediği birisiyim. Aklımdaki kişi benden başka bir şey düşünmüyor. Tüm hayat planını benimle olmak üzerine yapıyor. Beni çok seviyor, baş tacı yapıyor. Sevgisini gösteriyor. Biz mükemmel bir aşkı paylaşıyoruz. Biz muhteşem bir aşk yaşıyoruz. Ben sevdiği kişinin kollarında olabilmek için yanıp tutuştuğu, yanında olmak için her yolu denediği birisi olduğumdan, bu güzel davranışları hak ettiğimden adım gibi eminim. Aklımdaki kişi benimle olma konusunu kafasına takmış halde. Başka hiçbir şeye odaklanamıyor çünkü ben hayatında değilsem geri kalan her şeyin anlamını yitirdiğini düşünüyor. Bunu bilmek, emin olmak o kadar güzel hissettiriyor ki. Buna sahip olmak o kadar değerli ki. Onun beni sevdiğini biliyorum. Beni arzuladığını biliyorum. Bana susadığını biliyorum. Onun bu gezegen üzerinde benimle olmaktan daha fazla istediği başka hiçbir şey yok. Tüm bunların mutlak gerçeklik olduğunun farkındayım. Çünkü ben buyum ve benim varlık halim, doğal halim bunları hak ediyor. Biraz nefes al. Kendine yeni benlik algını derinlemesine hissetmen ve bu zevkin tadını doyasıya yaşaman için müsaade et. Yepyeni bir sen varsın. Sen dönüşüyorsun. Gerçekliğin dönüşüyor. Sen dönüşüyorsun. Duyduğun gerçekleri özümsemeye, içselleştirmeye zaman ayır. Derin nefesler alıp veriyorsun şimdi ve yeni kendini daha yakından yaşamak için kendini hissetmeye başlıyorsun.
Şimdi burnumuzdan büyük, derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan geri bırakıyoruz. Tekrar burnumuzdan alıyoruz ve ağzımızdan geri veriyoruz. Son defa burnumuzdan havayı içimize çekerek iyice bir rahatlıyoruz. Ve ağzımızdan sakince ağır ağır geri bırakıyoruz. Gözlerimizi nazikçe açabiliriz. İşte oldu. Artık siz yepyeni bir varlık haline doğru adım atmaya başladınız. Duyduğunuz tüm ifadeleri kucaklayın ve gerçekliğiniz, gerçek siz olarak alın ve kabul edin. Gerçekliğiniz olmasına, içsel gücünüzü değiştirdiği gibi dışsal gerçekliğinizi dönüştürmesine izin verin. Hayallerinizin gerçek olması için kendinize fırsat yaratın. Dileklerinizi hayatınıza çekebilmeniz adına sizin için çalışan enerjilere hayatınızda alan açın. Bu anlayışla yürüyün, nefes alıp verin, yemek yiyin, yeni bir siz olarak hareket edin. Kendinize haksızlık etmeyi bırakıp bu enerjilere kucak açtığınız için, yeni bir benlik algısıyla kendinize yaklaştığınız için, şu anınızdan itibaren karşınıza çıkan her şey sizin olmasını istediğiniz yönde. Arzularınızla uyumlu şekilde değişiyor. Gerçekleşmesini istediğiniz realitenin hayatınıza tezahür etmesi için çok uzun bir zaman beklemeniz gerekmeyecek artık. Çünkü siz bu hayatı elde edebilen bir kişisiniz zaten. Hali hazırda zaten buna sahipsiniz. Aklınızdaki kişi tarafından görmezden gelindiğiniz, yalnızlıktan bunaldığınız, arzu edilmeyen bir kişi olduğunuzu hissettiğiniz durumların tamamı, hayatınıza kabul ettiğiniz yeni konsept sayesinde yeni bir sizin varlığı vasıtasıyla tam tersi ve muhteşem gerçeklikler şekline bürünüyor, dönüşüyor. Kendinizle ilgili varlık anlayışınızdaki dönüşüm, hayatınızı ve dış dünya gerçekliğinizi değiştiriyor, dönüştürüyor.
Sizin ayağınıza gelecek. Sizinle olmak için yalvarır hale gelecek. Sizi sevecek. Sizin için deli olacak. Sizi görür görmez sizinle konuşmaya can atacak. Sizi arzulayacak. Sizinle olabilmek, sizinle bir hayatı paylaşabilmek için her şeyi yapacak. Dilerseniz bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca bir ritüel şeklinde tekrarlayın. Tekrarlamanız bilinçaltınızın dönüşümü ve enerjilerinizin yükselmesi adına daha uygun olacaktır. Size iyi gelmeye devam ediyorsa birkaç gün ara verip tekrar başlayabilirsiniz. Doğru bir biçimde inanarak yapmaya devam ettiğiniz sürece faydasını görüyor olacaksınız. Dünyanızdaki değişimi, dış koşullar ne olursa olsun hayatınızın arzuladığınız yöne doğru seyredişini görüp bu çalışmayı hayatınıza kazandıran her varlığa dualar edeceksiniz. Kendinize bu fırsatı verin yeter ki. Aklınızdaki kişi hayatınıza çekilsin. Hayalini kurduğunuz dürüstlük, saygı, sevgi ve sadakatle bezenmiş aşk ilişkisi tahmin edebileceğinizden kat be kat hızlı biçimde gerçekliğinizdeki yerini alsın. Siz yeter ki inanın ve izin verin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi bizi motive ediyor. O yüzden eğer video hoşunuza gittiyse beğen butonundan da beğenmeyi, henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve zil ikonundan yeni video bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.